Şimdi biz cupcake model yapacağız. Onu yeni dekor amaçlı kullanabilirsiniz. İsterseniz çocukları birlikte yapabilirsiniz. Çocuklar bu projeyi çok seviyorlar ama tabii ki evde kullanmak istiyorsunuz, dekor amaçlı tekrar fayda alabilirsiniz. Bizim cupcake'imiz burası 3 renk görüyoruz. Kahverengimiz var, beyaz ve pembe, açık ve koyu pembe yaptık. Kahverengi yapmak için bize iki tane sanat kili, iki tane renk karıştırmamız lazım. Biz yeşil alıyoruz ve kırmızı. Bu iki renkten güzel kahverengi yapabiliriz. Satışta 6 tane renk bulabilirsiniz. Bu 6 renk en üstündeki renkler siyah, beyaz, yeşil, mavi, sarı ve kırmızı renkleri. Şu bizim satış en aşağıda gördüğünüz renkleri siz kendi üretebilirsiniz. Renk karışım aynı yağlı boya gibi renk karışım oluyor. Mesela mor yapmak istiyorsunuz, kırmızı ve mavi karıştırarak güzel mor çıkartabilirsiniz. Açık mavi ise beyazı çok az mavi katılıyorsunuz. Aynı yağlı boya. Bir özellik var, kahverengi ilgili birkaç şey söyleyeceğim. Kahverengi için iki yolu var. Hem bugün yapıyoruz gibi yeşil ve kırmızı karıştırarak daha pastel kahverengi çıkıyor. Koyu kakaolu renk yapmak istiyorsunuz, koyu kahverengi. Onun için siyah, kırmızı ve sarı renk karıştırarak bu daha koyu. Çok az da siyah ekleyeceksiniz. O zaman daha koyu renk oluyor. Kahverengimiz yapıyoruz. Ben kırmızı daha az aldım, yeşil daha fazla. O yüzden şimdi tam pek kahve değil, gri gibi rengi ama biz daha kırmızı ekleniyoruz. O zaman güzel sütlü kahverengimiz çıkar.
Bu malzeme su bazlı bir malzemedir. O yüzden sudan korkuyor. Bu broş normal halinde hava alırsın bozulabilir. Ama oje sürdünüz, şeffaf oje ya da herhangi bir renk olabilir. O zaman da kullanışlı olur. Şimdi güzel kahverengimiz oldu. Tekrar biz killerimiz kapatmaya unutmayalım. Hava almasın. Bütün modelimi ilk önce top yapıyoruz. İlk önce toptan başlıyor. Şöyle iyice basıyorsunuz. Çatlak olmasın. Güzel topumuz oldu. Şimdi biz bir silindir diyebilirim, belki şekil vermeye çalışıyoruz. Yalnız biraz koni şekili alıyor. Basıyoruz. Neredeyse bize gerekli şekil oldu. Biz bıçak kullanacağız. Plastik bıçak kullanıyorum ben. Ama siz herhangi bıçak kullanabilirsiniz. Metal de olabilir. Basıp basıp çizgi yapıyorum. Alt taraf oldu. Beyaz renk. Tabii biz beyaz yapmayalım. Biz güzel pembe rengi yapalım. Cupcake için böyle şekerli pembe çok güzel duruyor. Onun için tekrar birazcık renk karışımı yapacağız. İyice karıştırıyoruz. Çizgi kalmasın. Güzel şekerli pembe renk çıksın. Evet. Güzel rengimiz oldu. Üst için sanırım yeterli olur. Tekrar bir top yapacağız. Top yaptıktan sonra hafif eliyle basıyoruz.
Evet, bizim üst oldu. Şimdi bıçak ile birazcık daha, biraz daha geniş olsun. Şişko olacak. Şimdi eliyle ve bıçak ile onu birleştirdik. Herhangi yapıştırıcı kullanmak gerek ihtiyacımız olmuyor. Kil kurumadan önce birbirine iyice yapışıyor. O yüzden bizim kekimiz oldu. Şimdi sadece süsleme yapacağız. Onun için farklı renkten küçük parçalar yapacağız. Şimdi küçük çizgi yaptık ince ve onu bıçak ile kesiyorum. Onu dondurmacılar kullanıyorlar. Dondurma için biz böyle sokuyoruz. Dondurma çocuklar çok sever. Çocuk ile bu proje yaparsınız, çocuğunuz bu yapmaya çok sevinecek. Aynı dondurma gibi hepsi alıyoruz. Bizim kekimiz hazır.